Bize neler anlatacaksın? Hikayen ne? Yani merak ediyorum doğrusu, bu yolculuk nasıl başladı? Ne bekliyorsunuz? Neler var önümüzde? İnsanlara neler öneriyorsun? Nedir yani? Olayın nedir? Vizyon nedir? Kafamdaki sorular için çıktığım bir yol. Daha sonra okudum, yaptığım bilgi birikimini, hissettiklerimi paylaşmaya başladım. Yeni Dünya için ipuçlarında tecrübelerimi paylaşıyorum. Yaşadığım şeyleri bazen hikayeleştirerek, bazen doğrudan, bazen bir şiirle, yani bazen edebi bir dille, bazen bir takım derlemelerle, bazen yabancı kaynakların çevirileriyle, bilimden, teknolojiden haberlerle ya da devletlerin bizden sakladığı gerçekleri ifşa ederek, açıkçası, daha doğrusu özetle tüm bu yolculuğumu sizlerle önünüzde ya da arkanızda olarak değil, bir yoldaş olarak, yanınızda yürüyen bir arkadaş olarak yenidunyaicinipuclari.com'da paylaşıyorum. Ruhsal bilgiyle desteklenmemiş hiçbir gelişmişlik, hiçbir teknoloji bizim yolumuzu açamaz. İlla ki manevi bir altyapı, güçlü bir manevi altyapıyla biz gelişebiliriz ancak ve bu dünyayı cennete çevirebiliriz. O yüzden Yeni Dünya için ipuçlarında karanlık bilgiler anlatıyoruz. Kaldırması güç, çok çirkin gerçekleri ifşa ediyoruz. Ama bir yandan da sürekli ruhsal bilgi vermeye çalışıyoruz. Duygulara, hislere, insanlığın doğasına dokunmaya çalışıyoruz. Yüreklere dokunmaya, kalplere ulaşmaya çalışıyoruz. Bütün o karanlık pis bilgiyi verirken bir yandan manevi güçlenmeyi, köklenmeyi de sağlamak zorundayız. Aksi takdirde sonumuz ya teknolojiyle çöküşümüz olacak, kendi elimizle yarattığımız çöküşümüzü hazırlayacağız, ya da tüm bu bilgiyle haşır neşir olurken bunalıma gireceğiz ve hayat bizim için her zamankinden daha çekilmez olacak. Ve Ignorance is bliss dediğimiz cahillik mutluluktur. Bu noktaya varacağız ve lanet olsun diyeceğiz. Keşke bu yola çıkmasaydık da bunları bilmeseydik de bir aptal gibi yaşasaydık. İşte dünyanın çoğunluğunun da zaten robotize bir şekilde, hipnotize bir şekilde yaşayışı da aynen bunu bize gösteriyor. Bırakacağız, oynamak isteyen o şekilde oynar. Biz öyle oynamayı seçtik. Peki ya dediklerimiz tutmazsa? Yani birçok insan bunu kendi rahatlığı için takip ediyor. Yani ne zaman o günlere kavuşacağız? Şu krediyi ödemekten kurtulacağım, işte bu iş yerine, bu patrona katlanmaktan kurtulacağım. Ne zaman rahatlayacağım falan. Yani gayet dünyevi şeyler. Yani bu gibi insanlar sizin gibi sitelere çok fazla bel bağlıyorlar ve söylediklerinizi çok ciddiye alıyorlar. Bir kısmı bununla ilgili bu yüzden kararlar alıyorlar. Yani onlara ne diyeceksiniz? Bu dünya değişecek bir gün. Bu sonsuza kadar gitmeyecek. Daha önce de gitmediği gibi tekrar gitmeyecek. Az önce ne dedim? Biz kendimizi bir olay çizgisinde gibi düşünüyoruz. Bir tane doğru var. Doğduk. Öleceğiz. Bundan çok daha uzun bir zaman çizgisi içinde de işte bu bildiğimiz dünya tarihi var. Bu dünya tarihi arasında kısacık bir çizgi içerisinde de bizim doğup büyüdüğümüz zaman çizgisi var. Halbuki böyle değil işte. Birçok şeyi, geçmişin nasıl bu kadar gelişmiş olduğunu, piramitleri nasıl anlam veremediğimizi ve hala onları ilkel bir takım tekniklerle piramitler nasıl yapıldı diye acaba diye araştırıyoruz. Hala yüzlerce yıldır bu konuşuluyor. Piramitler nasıl yapıldı? O zaman bunlar yoktu. Nasıl yoktu? Sen o zamanki teknolojiye göre neredesin ki daha? Daha taş devrinde yapılmış tekerleğin tozunu alıyoruz ya. Gelişmiş miyiz biz? Taş devrinde yapılmış tekerleğin tozunu alan hala biz değil miyiz? Daha ne yaşadık ki? Daha nereye geldik ki biz? Geçmiş ve gelişmiş uygarlıkları, gelişmiş olduklarını da anlamayıp sorguluyoruz. Biz neredeyiz?
Kendimizi hep evrendeki en üstün varlık sanıyoruz. En gelişmiş varlık sanıyoruz. Ve sanıyoruz ki biz şu an en gelişmiş noktadayız. Bizden gerisi hep kötüye gidiyor. Giderek geçmişe gittikçe kötüye gidiyor. Bizden sonra da başka kimse yok. Bu evrende de biz varız. Bütün bu koca evren, denizde kum olsak bile bu dünya olarak, bütün bu koca evren sanki bizim keşfetmemiz için sunulmuş bir boşluk gibi. Zifiri. Artık bunları kesinlikle tartışmıyorum zaten. Bunların tartışılması artık kabul edilemez bir şey. Söze bile girmiyorum. Yani UFO'ları tartışacak.